Hepinize merhaba arkadaş. Bugün sizlerle uzun zamandır biriktirdiğim arabaları göstereceğiz. Sıra sıra hepsini teker teker göstereceğiz arkadaşlar. Bunlar şey olanlar. Ömer, göster bir tanesini. İlk arabamızı koydu böyle. Mükemmel bir araba arkadaşlar, Jeep. Ömer, ikinci arabayı koy. Ve ikinci araba da böyle arkadaşlar. Kanatları açılıyor. Ömer, üçü koy. Böyle arkadaşlar. Öbür arabamız bu arkadaşlar. Gelmedi. Ve geldi arkadaşlar. Böyle öbür arabamızda. Böyle güzel bir stili var. İkinci arabamız böyle bir Jeep. 3. Üçüncü arabamız böyle. 3 dedim arkadaşlar. Pardon, 1 2 3 4. Altıncı arabamız böyle güzel bir. Beşinci arabamız kendim yapım. Hey kavuştu Allah'ına. Kendimin yapımımız mükemmel bir araba. Brum, dat, dat, dat. Arkadaşlar, böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, bir şeyler yapın işte arkadaşlar. Ve öbür araba gelsin. Öbür arabamız böyle Çin model bir şey arkadaşlar, şöyle. Nakamoto moto paça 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 bir şeyler diyor arkadaşlar. Öbür araba gelsin. Öbür arabamız pazar alma. Üçüncü arabamız yine bu Nagatomo Magatomo kendi özel yapımım. Ferrari F36. Öbür arabamız Hot Wheels'ın kendi yapımlarından bir tane çok güzel bir araba. Devam. Evet arkadaşlar, ben bunun hatırası var. Tonyoluk bunun ismi. Bunu ben derste oynuyordum, sosyal dersinde. Ondan ismini Tonyoluk koydum. Derste Tonyoluk vardı. Başka? Arkadaşlar, bu da Hot Wheels mı? Çakma Hot Wheels gibi bir şey arkadaşlar. Hemen bakalım altına. Arkadaşlar, Hot Wheels arkadaşlar. Bu da Hot Wheels. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok Hot Wheels'ları. Ve öbürkü arabamız bir Jeep. Böyle güzel bir Jeep görülmemiş adeta. Güzel bir Jeep. Altını okuyalım. Hot Wheels 15 metal böyle bir Jeep'imiz arkadaşlar. Öbür araba gelsin. Öbür arabamız klasik bildiğiniz Lamborghini. Öbür araba gelsin. Öbür arabamız bir, ben de ne olduğunu bilmiyorum ama Hot Wheels arkadaşlar.
Öbür arabamız bu da Hot Wheels az öncekinden ama bu daha açık galiba. Ve hızlıdır, güzeldir, skills'tir. Çok güzeldir, driftleri efsanedir. Arkadaşlar biraz da Ömer'e bırakıyorum sözü.
Arkadaşlar yani güzel arabalar var. Bazıları kötü. Arkadaşlar en iyi arabaları en sona bıraktık. En sonda en güzel arabalar. İşte arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bunu yani unutmayın. Aboneliklere basın. Basmayı unutmayın. Videoyu durdurun. Hemen abone kısmına basın. Like'ınızı atın. Videoyu devam edin.
Evet arkadaşlar, o sırada Ömer konuştuğunda arabaları gösterdik. Devam ediyoruz. Ömer, oo, bir tane BVM güzeldir. BVM'leri sever herkes. Bunu koymuştuk. Bunu koyalım. Arkadaşlar bir boyamalı Ferrari, Porsche. Devam. Arkadaşlar burada da bir güzel neyden büyük halam almıştı bana. Oradan hatıra arkadaşlar. Bu da Ömer'in arabası. Ömer vermişti bana. Honda. Güzel bir Honda. İçi böyle arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar ben işte küçüklükten kalma arabalar. İşte böyle küçükken artık bunları beğenmiyorum. Bu ne lan diyorlar. Biz bunları eskiden ne yaptık biliyor musunuz? Kaynar suda haşlıyorduk. Böyle güzel bir araba arkadaşlar. Çekmeli galiba. Çekilmiyordu arkadaşlar. Bozuk bu. Platform bozuldu. Arkadaşlar bak şimdi en başta tüm arabaları göstermiştik size. En sonunda bir daha göstereceğiz. Şimdi herhalde YouTube artık yorumları kapatmaz. O kapatmadığı için de tahmin edin kaç tane araba var. Onu short olarak atacağız. Bak.
Arkadaşlar Poyraz'ı hepsini şimdi ondan sonra en son hepsini dizeceğiz. Size hemen böyle göstereceğiz. Onu tahmin edin. Yorumlara kesin. Bu sefer açar inşallah. YouTube izin verir.
Evet arkadaşlar, artık izin versin YouTube. YouTube artık izin versin arkadaşlar. Bu da Cobra bir araba.
Arkadaşlar o kadar araba var ki belki bazılarını tekrar koyuyoruzdur. O yüzden özür dileriz.
Arkadaş bu Rusya'dan gelme bir araba. Rusya'dan gelme bir Hot Wheels. Bu bildiğiniz dandik bir Porsche. Bu dandik arkadaş. Bunlar çok iyi değil zaten. Oo, bak bu araba güzel gözüküyor ama bu da. Oo, Ferrari severiz.
Ve arkadaşlar devam. Arkadaşlar şimdi abone olun, like atın, videoyu durdurmanız yeter. Büyümek istiyoruz. Büyümek, büyümek. Çarpılmış bir araba. Arkadaşlar bu arabada iyi gider zeminsiz. Böyle bir araba. Bu da Hot Wheels'lardan bir tane daha araba. Ha, altın tuş varmış. İşe yarıyor mu? Yok. Mini Cooper arkadaşlar. Herkes Mini Cooper'ı sever. Mini Cooper. Bildiğimiz arabalardan. Oo, güzel araba. Bunun da hatırası var bende küçük yaştan. Ha, bunu da kuzenim vermişti arkadaşlar bana. Hop.
Arkadaşlar arabalar yani o kadar koyduk ki gerçekten arabaların hepsi karıştı yani. En son Poyraz dediğim gibi yani hepsini dizeceğiz. Ondan sonra size videosunu, onun da videosunu birleştirip size atacağımız zaman yani yorumları açar YouTube inşallah. Yapmaz YouTube yine öyle. Yani yapmazsa yorumlara yazın kaç tane olduğunu.
Ve arkadaşlar bunu bir daha göstermiştik sanki. Ve en iyi arabalara geçeceğiz. Bu sondu. En iyi arabalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada en iyi arabalarımızdan biri Jeep Wrangler var arkadaşlar. 2017 metalinden böyle güzel bir araba. Dün mükemmel şeyimiz arkadaşlar. Standımız. Ve sıradaki arabaya geçelim. Lamborghini Veneno'du galiba. Dur hemen bakayım arkadaşlar. Lamborghini Rosteta arkadaşlar, bu da böyle standımızda hemen dönsün. Böyle. Gördünüz arkadaşlar. Devam. Ve Lamborghini Urus 2019 metal arkadaşlar. Aa, intihar etti. Stat bozuldu. Oo, arkadaşlar kar küreme aracı 17 model 17 metal. Şeyin ürettiği bir Hot Wheels'ın ürettiği bir şey. Şöyle şey var arkadaşlar, devam. Tesla Model 5 5 5 hemen standta göstereyim. Stand.
Ve böyle arkadaşlar. Bu da özel seri Legend bir Hot Wheels arabası Legend. Dönsün arkadaşlar. Döndü. Ve benim en sevdiğim böyle 3 araba var ve onları en çok onları seviyorum. Çok güzel 17 metre bu da. Ve devam. Lamborghini. Lamborghini diyorum. Ferrari arkadaşlar. Böyle. Yeni araba. McLaren geldi arkadaşlar. McLaren P1. Geçelim. Bu da Mercedes. Çocukluğumdan beri arkadaşlar bu ben nedir? Kaç metremiş? 16 Mercedes AMG GT. Kaç? 17 metre. Sıradaki geliyor. Bu da bayağı Sultanahmet'ten almıştık. Kaç? 17 bu da. 17 metal. Tam okumayabiliriz. Kyber Speaker. Uy, bu araba da efsane arkadaşlar. Böyle ağzı açılıyor. Ağzı açılıyor bakın arkadaşlar. Kaç metal olduğuna bakalım.
Arkadaşlar abone olmayanları yiyecek bu araba.
2016'ymış. Saldırma. Tamam arkadaşlar, onu sakinleştir. Camaro. Bu da çok güzel arabalardan bir tanesi. Camaro. Sıra. Bu da Camaro'nun mavi renklisi. Bombra ya. Kaç metalmış arkadaşlar? Bu mesela ters tutuyoruz. Ben de göremiyorum arkadaşlar. 2018 model. 2017 <coughs> metal. Ve Pagani var ya. Böyle arkadaşlar. Metal böyle. Devam. Ve bir yarış Formula 1 arabası. Oo, ve ikinci arabada geldi. En sevdiğim ikinci arabada bu. Metal böyle. Kaçmış metal, hemen okuyayım ben size arkadaşlar. Arkadaşlar metal yazmıyor. Devam. Oo, Mercedes.
Ve arkadaşlar şimdi yani en iyi arabalar geçtik. Birisi alınan bir araba. Birisi de yani ya aldık ama ondan sonra modelleri falan biz yaptık. İlk araba alınan araba.
Ve benim en sevdiğim arabaların üçüydü bu. Ama asılı kaldı maşallah. Ve arkadaşlar öbür arabaya geçelim.
Ve arkadaşlar bunu da Poyraz aldı. Ondan sonra benim en sevdiğim araba, biz yaptık modellerini falan.
Allah. Bozuldu yine arkadaşlar şey. Bakın şurada bir şöyle bir çizik emojisi yaptım. Şurada bir şöyle çizikler yamuklu. Ve arkadaşlar böyle. Şimdi arabaları dizelim geliyor. Evet arkadaşlar, tüm arabaları dizdik. Tahminlerinizi YouTube yorumları kapatmazsa yorumlara bekliyorum. 3,5 stack oldu arkadaşlar. Böyle götürdüm ve like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bye.